Keyifli bir Excel akşamına hoş geldiniz. Microsoft Excel'de üç ayrı tablodan, ortak alanlar bulunan üç ayrı tablodan bir pivot tabloyu nasıl yaparız? Bununla ilgili güzel bir uygulama yapalım. Öncelikle örnek dosyalarımızı indirmek için vidoport nokta com adresine giriş yapın lütfen. Bu adrese girdikten sonra sayfamızın en altında yer alan bilgiler kısmında şuradaki İleri Excel eğitim dosyaları linkini buradan tıklayıp bilgisayarımıza indirelim. İleri düzey Excel P D F notlarını, ders notlarına ulaşmak isterseniz buradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunu indirdikten sonra da şuradaki klasörümüzün içindeki Excel V sekiz klasöründeki düşey ara çapraz ara VLOOKUP kullanımı dosyamızı açalım. Bunu şöyle ben masa üstüne alayım. Şuradan şu, ben de masa üstüne çektiğiniz zaman aynı dosya size de gelecektir. Şu. Şu sıkıştırılmış R A R dosyasının içinden şöyle tutup masa üstüne sürükle bırak yaptığınız zaman da aynı işlem olacaktır. Şimdi Excel'de düşey ara çapraz ara VLOOKUP kullanımı dosyasını açacağız. Şuradan açalım. Ve buradaki üç ayrı dosyadan, üç ayrı tablodan yararlanarak arkadaşlar bir pivot tabloyu nasıl yaparız? Bununla ilgili güzel bir uygulama yapalım. Şimdi elimizde bakın temsilciler, firmalar, tutarlar var. Vade, bölge, komisyon değerlerimiz yok. Buradaki bölge vade değerlerimiz ise burada, firma değerlerimiz de burada. Bizden şimdi şöyle bir rapor istenirse bunu nasıl yaparız? Hangi bölgeye, bakın hangi gruptan ne kadar satış yapılmış? Soru bu. Bölge burada. Grup burada. Tutarlar burada. Bizden istenen hangi bölgeye, hangi gruptan ne kadarlık bir satış yapılmış. Şimdi normalde bunu nasıl yaparız? Buraya geldikten sonra vade, bölge, komisyon, hatta bölge ve komisyon grup değerlerini bulduktan sonra pivot tabloyla bakın şöyle yaparız. Eşittir düşey ara deriz. Eski tüm versiyonlarda çalışan ortak alanımız A iki. Gelip şuradan şöyle seçeriz. Noktalı virgül. Bölge ikinci sütunda olduğu için iki ve sıfır yazıp tam eşleme yapıp Enter'la bunu bulurum.
Aynı şekilde bunu aşağı çektiğimde bölgeler gelir. Grupları bulmak için eşittir düşey ara. Neyi arıyorum? Bu sefer ortak alanım B iki. Noktalı virgül. Nerede arıyorum? Bakın N O aralığında ortak alandan sağa doğru gidiyorum. Noktalı virgül. iki noktalı virgül sıfır şeklinde düşey arayla bunu buluyoruz. Bildiğiniz gibi bu artık yeni versiyonlarda çapraz ara olarak karşımıza geldi bu düşey ara. Ve buradan da ekle pivot tablo diyerek şöyle raporumuzu yaparız. Hangi bölgeye, hangi gruptan ne kadarlık bir satış olmuş raporunu bakın bu şekilde yaptık. Peki şu kısımlar eğer yoksa nasıl yapacağız? Şöyle üç tane tablomuz var. Birinci tabloda temsilci firma tutar değerimiz var. Diğer tabloda bölge vade komisyon değerleri var. Ortak alanlarımız A'daki ve E'deki değerler. Diğerleri de J ve K'da. Bölgelerde, firmalarda, gruplarda burada. Şimdi bu soruya nasıl bir cevap buluruz? Hangi bölgede, hangi gruptan ne kadarlık satış yapılmış sorusuna arkadaşlar. Ekledeki pivot tablo özelliklerindeki şu veri modeline ekle özelliğini kullanarak bunu yapacağız. Şimdi bunu buraya gelmeden öncelikle birinci tablomuzun içine tıklayıp bunu tablo modeline dönüştürmemiz lazım. Ekle menüsünden tablo diyerek tamam diyelim. Bakın bunun adı şöyle olsun. Tablo bir değil. Buraya liste yazalım. Hemen biçimini bozmamak için de temizleden şöyle temizleyelim. Buraya geldim. Tekrar ekleden tablo formatına döndürüyorum. Tekrar temizleden temizliyorum. Şu biçim stillerden temizledim. Buraya da bölge ismini verelim. Benzer şekilde üçüncüye geldim. Ekleden tablo diyorum. Tamam deyip tekrar stillerden temizleyeyim. Bunu sadece görünüm değişmesin diye yapıyorum. Yoksa çok önemli bir konu değildir. Buraya da grup diyelim. Excel'de tablo özelliklerini arkadaşlar araştırabilirsiniz. Tablo formatını döndürdüğünüz zaman yapılar, formüller biraz değişir. Alta yeni veri eklediğiniz zaman veriler otomatikman kendisini günceller gibi işleri var. Bunu ayrıca araştırabilirsiniz. Öncelikle üç tablomuzu da, üç listemizi de tablo formatına döndürdüm. Bunu yapmak zorundayız. Şimdi ekleden pivot tablo diyoruz tekrar. Bakın bu sefer dikkat ederseniz liste diye isim verdiğimiz yer geldi. Ve bu verileri veri modeline ekle diye buraya işaretliyoruz. Burayı işaretlemezseniz arkadaşlar sonraki adımlardaki yaptığımız işleri yapamazsınız. Bu da Excel'in iki bin on üç üstü versiyonlarında olan bir şey. Eğer iki bin onda bunu kullanıyorsanız bunu görmeyeceksiniz. Bunu seçtikten sonra da tamam dediğinizde Şuradan bakın diğer bir sayfaya geldi. Şimdi dikkat ederseniz liste diye sayfamız geldi. Şimdi burada farklı bir alan var. Etkin ve tümü diye bakın bir yapımız var. Tümünü seçtiğiniz zaman önceki tabloları da görüyoruz. Liste şeklindeki, grup şeklindeki ve bölge şeklindeki. Biz şimdi nasıl bir rapor yapmak istiyorduk? Hangi bölgeye, hangi gruptan ne kadar satış yapılmış? Bölge neredeydi? Bakın bölgede. Bölgeyi satıra koydum. Grup neredeydi? Gruplarda. Bunu sütuna koydum. Dikkat edin. Bölgeler geldi, gruplar geldi. Rakam neredeydi? Liste tablosundaki tutar değeriydi. Bunu da değerlere koydum. Şu şekliyle. Bakın raporu oluşturduk. Raporu oluşturduk ama dikkat ederseniz şuradaki rakamların tamamı birbirinin aynısı geldi. Çünkü niye? Excel şimdi bu tablolar arasında nasıl bir bağlantı kuracağını belirlemedi. Belirlemediği için de tek bir değeri getirdi. Şurada hiç pivot tablolarda alışkın olmadığımız bir yapı var. Dikkat ederseniz bakın tablolar arasındaki ilişkileri gerekebilir diye. Otomatik algıla diyerek bunun otomatik algılanmasını sağlayabilirsiniz. Oluştur diyerek de buradan kendiniz isterseniz değerleri oluşturabilirsiniz. Yani burada şunu diyoruz ilişkilerde. Mesela liste tablosundaki temsilci değerimiz ile bölge tablosundaki temsilci değerimiz, ki burası birinci alan, tek alan olması lazım, aynı. Aynı şekilde tekrar bölge tablosundaki firma ismiyle, şey pardon, listedeki firma ismiyle buradaki grup tablosundaki firma isimleri aynı. Tamam dediğiniz zaman raporunuz bakın oluştu. Direkt buradan numara biçiminden de binlik hariçini kullan diyerek şöyle düzene soktuk. on altı beş yüz doksan sıfır doksan dört, şuradan bakalım. Bakın burada da aynı rakamlar karşımıza geldi. Tabloları veri modeline ekle diyerek arkadaşlar tablo formatına döndürerek buradan bu tür işlemler rahatlıkla yapıyoruz. Şuradaki ilişkiler seçeneğine geldiğiniz zaman da zaten buradan tablolar arasındaki kurduğunuz ilişkileri buradan görürsünüz. Bu güzel bir özellik. Sorgu ekranlarında, Power B I ekranlarında ya da sorgu ekranlarımızda da bunları yoğun olarak kullanıyoruz. Buradaki şemaları da ayrıca görüyoruz, kullanıyoruz. Tamam, bu şekilde bakın pivot tablolarda üç ayrı tabloda ortak alanlar varsa bunları tablo formatına dönüştürüp buradan istediğiniz gibi işlemleri rahatlıkla pivot tablo şeklinde yapabiliriz. Gayet güzel bir yöntemdir, kolay bir yöntemdir. Geniş olarak da kullanılır.
Veri menüsündeki sorgu ekranlarına geldiğiniz zaman da sorgularda, sorgular arasındaki bağlantılarda da benzer özellikler vardır arkadaşlar. Bu şekilde ilişkilerimiz bakın burada da gelir. Buradan da istersek farklı ilişkiler yapmak mümkün. Okey. Bu şekilde <clears throat> on beş yirmi dakikalık bir derste bakın tek bir konuyu işledim. Pivot tablolarda üç ayrı tablodan düşey ara kullanmaya gerek kalmadan pivot tabloyu nasıl oluştururuz? Bunları nasıl yaparız? Bu tür işlemleri kendinizde, kendi tablolarınızda rahatlıkla yapabilirsiniz. Sorularınız varsa cevaplamaya çalışayım. Yoksa iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kanalımızın katıl aboneliği aktif durumda. Katıl abonelerine özel eğitimler, canlı yayınlar ve eğitim videoları yakında paylaşmaya başlayacağım. Ona ilgilenebilirsiniz. Vidoport üzerindeki eğitimlerimizde indirimlerimiz devam ediyor. Şuradan geldiğiniz zaman. Burada da yüzde ellilik bir yıl sonu indirimimiz var. Buradan da yararlanabilirsiniz. Buradaki özet tablolarla ilgili tüm eğitimler şurada gördüğünüz pivot tablo konusunun içinde detaylıca anlatıldı. Buradan gelip pivot tablolarla ilgili tüm detayları da buradan arkadaşlar rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Eğer Excel'i sıfırdan öğrenmek istiyorsanız ana sayfamızda yer alan sıfırdan Excel eğitim setinden yararlanın. Excel'i iyi kötü biliyorsanız şuradaki ileri düzey Excel eğitiminden yararlanın. Onları bitirdikten sonra da bu setleri bitirirseniz şirketlerde, çalıştığınız şirkette kimse sizi Excel'de geçemez. O derece iddialıyız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bu şekliyle pivot tablolarda hiç düşey ara kullanmaya gerek kalmadan bakın üç ayrı tabloyu birbiriyle birleştirip ilişkiyi kurup pivot tablo yapmayı da öğrenmiş olduk. İyi akşamlar, hoşça kalın.